Selam, günaydın, günaydın. Nasılsınız? Mutlu haftalar. Aa, bugün çarşamba oldu, mutlu haftalar. Ben de gün mefhum falan kalmadı. Doğa hep pazar günleri geliyor ya, bana bugün pazartesiymiş gibi geliyor. Halbuki çocuğum dün geldi. Ay nasıl özlemişim. Nasıl özlemişim evladım, minnoşum. Hep de büyümüş geliyor ya da bana öyle geliyor. <laughs> Bilmiyorum. Çok tatlı. Şimdi tabii hani onunla vakit geçirdim. Gerçi o birazcık PlayStation falan oynadı ama ben de yoruldum. Beşiktaş'a gittim, aldım, geldim vesaire. Bir de bisiklet de vardı. Sahilden yürüdük falan. Bir de hava çok rüzgarlı ya. Felaket çarptı. Sersem gibi oldum. İşte yemek yedim vesaire. Onun yanında oturdum. Onu izledim falan filan. Öyle değerli bir tabloya bakıyormuş gibi <clears throat> kendisine baktım. Evlat işte yani. Hepimizin evladı kıymetli, değerli. O da benim ayçiçeğim. Bütün evlatlar ayçiçeği. <clears throat> Çok tatlılar, canlarım. İyi ki varlar. İyi ki siz de varsınız. İyi ki ben de varım. <laughs> Kendimi de asla ihmal etmiyorum. Hızlıca başlayacağım çünkü uyuyor minnoşum. Bugün de okulda satranç turnuvası varmış. Muhtemelen çok çocuk da yoktur. Şimdi bugün yollamadım. Yarın gitsin. Bugün de dışarı çıkarız ederiz belki birazcık canı isterse. Zaten bisikletten düşmüş. Burası komple açılmış. Onu bir ya sağlık ocağına götüreceğim ya da bir eczaneye, en azından bir pansuman. Allah'tan öyle deri kalkmamış ama çok kötü burası. Dün zor bela yara bandını çıkarttık ağlaya zırlaya. Onunla bir gider geliriz işte. Öyle. Hadi başlayalım. 8. Vallahi ben de çok merak ediyorum. Benim sesim niye böyle kısıldı <clears throat> sabah sabah? Neyse tamam. 8. Ay bu arada ne denir? Kucağıma pandayı aldım. <laughs> Rahat edeyim diye. Altımda da 2 tane yastık. Ay ne diyecektim? Neyse önemli. 8. Katie'nin beni aldattığını öğrenmemi en azından bilinçaltında istediği için dizüstü bilgisayarını açık bıraktığından kuşkulanmak için psikoterapist olmak gerekmiyordu. Öğrenmiştim. Ha, bilerek mi yaptı diyor. Ha. Güzel. Biliyordum artık. Önceki geceden beri onunla konuşmamıştım. O gelmeden uyumuş gibi yapıyor. Sabah uyanmadan evden çıkıyordum. Ondan kaçıyordum. Kendimden kaçıyordum. Şok geçiriyordum. Kendimle yüzleşmem ya da kendimi kaybetme riskini almam gerektiğini biliyordum. Kendine gel dedim sigara sararken. Pencereden dışarı üfleyerek içip kafam dumanlıyken mutfakta kendime bir kadeh şarap koydum. Aa, bu bayağı gidecek galiba kafa olarak.
Bardak elime alır almaz avucumdan kaydı. Düşerken yakalamaya çalıştım. Sadece masanın üzerine dağılan parçalarından biriyle kendimi kesmeyi başardım. Parmağımdan bir parça et kopmuştu. Bir anda her yer kan oldu. Kolumdan aşağı kan akıyordu. Kırılan bardakta kan vardı. Masanın üzerinde beyaz şaraba karışmış kanım vardı. Biraz kağıt havlu koparıp parmağımı sararak kanın akışını durdurmaya çalıştım. Elimi havaya kaldırdım. Damarlarımı taklit edercesine birbirinden ayrılan minik ırmaklarla yavaşça akan kanı seyrettim. Keti'yi düşündüm. Kriz anlarında birinin anlayışını ya da güvenini veya yarayı iyileştirecek öpücüğünü istediğimde sarıldığım kişiydi Keti. Bana bakmasını istiyordum. Onu aramayı düşündüm ama bunu düşünürken hızla çarparak kapanan ve ona ulaşmamı engelleyen bir kapı belirdi zihnimde. Keti gitmişti. Onu kaybetmiştim. Ağlamak istiyordum ama ağlayamıyordum. İçim tıkanmıştı. Çamur ve pislikle kaplıydı. Geçiniz. Bu taraf. <laughs> Yine küfür etti deyip durdum. S ile başlayan bir saatin sesini fark ettim. Nedense sesi artmış gibi geliyordu. Saatin sesine odaklanıp başımda dönüp duran düşünceleri demirlemeye çalıştım. Tik tak tik tak. Ama kafamın içindeki koronun sesi gitgide yükseliyor ve susturulamıyordu. Elbette bana sadık kalmayacaktı. Bekliyordum. Kaçınılmaz bir durumdu. <clears throat> Asla ona layık olamazdım. Ben işe yaramazın, çirkinin, değersizin tekiyim, hiçbir şeydim. Vay be, çok kötü. Benden sıkılması kaçınılmazdı. Onu hak etmiyordum. Hiçbir şey hak etmiyordum. Böyle sürüp gitti. Her dakika yeni bir korkunç düşünce indi beynime. Onu ne kadar az tanıyormuşum. O e-postalar bir yabancıyla yaşadığımı göstermişti bana. Ve şimdi gerçeği görmüştüm. Keti beni kurtarmamıştı. Arada bakıyorum yine ekran ışığı gidip geliyor çünkü. Kimseyi kurtarması mümkün değildi. Hayran olunacak bir kahraman değildi. Sadece korkmuş, kendisi de boku yemiş bir kızdı ve yalancıydı. Yarattığım biz miti, umutlarımız ve hayallerimiz, sevdiklerimiz ve sevmediklerimiz, gelecek için planlarımız son derece güvenli. Sağlam, yalnız nazar değdirdim ilişkiye. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Allah'ım yarabbim ya, rezalet. Ay, söyleyecek hiçbir şey bulamadım. Çok klişe bir şey söyledim ama söylemek için söyledim yani. Rüzgarda dağılan iskambil kağıtlarından yapılmış evler gibi. Aklım üniversitedeki yıllar önce o soğuk odaya gitti. Sakar uyuşmuş parmaklarımla parasetamol açtığım anlara. Şimdi de aynı uyuşukluk hissini yaşıyordum. Yalnız hani bir bağlılığa karşı mücadele edemeyen biri. Muhtemelen işte o babasıyla alakalı Theo'nun. Yani kopmaktan çok korkuyor. Hani ben ne yaparım tutunacak bir şeyim olmazsa. Ay çok kötü ya. Felaket psikolojik bir sorun. <laughs> Hangimizin yok ayrı mesele ama işte bu da berbat bir şey yani.
Aklım üniversitedeki yıllar, tamam parasetamol. Şimdi aynı uyuşukluk hissini yaşıyordum. Aynı kıvrılıp ölme isteği, annemi düşündüm. Onu arayabilir miydim? Umutsuzluk ve ihtiyaç anımda ona dönebilir miydim? Titreyen sesiyle telefona cevap verdiğini düşündüm. Sesinin ne kadar titreyeceği babamın duygu durumuna ve annemin içki içip içmediğine bağlıydı. Beni belli bir anlayışla dinleyebilirdim. Aklı başka yerde olacaktı. Bir göz babamda ve babamın öfkesinde bana nasıl yardımcı olabilirdi? Boğulan bir fare bir diğerine nasıl yardım? Boğulan bir fare bir diğerine nasıl yardımcı olabilirdi? Dışarı çıkmalıydım. Bu leş leylaklarla dolu dairede nefes alamıyordum. Biraz havaya ihtiyacım vardı. Nefes almam gerekiyordu. Çıktım. Ellerimi ceplerime sokup başımı öne eğdim. Sokakları arşınladım. Hızlı yürüyor ve hiçbir yere gitmiyordum. Kafamın içinde ilişkimizi tekrar tekrar sahne sahne gözden geçiriyordum. Hatırlıyor, inceliyor, evirip çeviriyor, ipuçlarını arıyordum. Çözüme ulaşamamış kavgaları, açıklanmayan yok oluşları ve sık sık yaşanan gecikmeleri düşündüm. Aynı zamanda ufak tefek hoşlukları, beklenmedik yerlerde bulunan sevgi dolu notları, tatlılık ve samimi sevgi anlarını da hatırladım. Bu nasıl mümkün olabilirdi? Bunca zaman rol mü yapmıştı? Beni sevmiş miydi hiç? Sorular, sorular. Arkadaşlarıyla tanıştığımda hissettiğim şüphe kırıntısını hatırladım. Hepsi aktördü, gürültücü, narsist, kendini öven, durmadan kendileri ve tanımadığım insanlar hakkında konuşan tipler. Birden okul günlerime geri gittim. Oyun parkında yalnız başıma diğer çocukların oyunlarını seyrediyordum. Keti'nin ekran... Gitme. Heh. <laughs> Düzelteceğim. Kusura bakmayın böyle basacağım ama çünkü kapanıyor yine. Anlam sır erdiremedim yani. Düzelttim daha bir ki otomatik ayarı ama bilmiyorum. Varsa bir çözümünüz, ekran ışığı kapanıyor. Şu an şarja da koydum. Düşük güç pil modu mu? Ona devre... O, bak yine gidiyor. O devreye girince bir şey olmuyor ama anlamadım yani. Neyse şurayı piç ettim. Tekrardan okuyayım. Heh. Hepsi aktördü, gürültücü, narsist, kendini öven, durmadan kendileri ve tanımadığım insanlar hakkında konuşan tipler. Birden okul günlerime geri gittim. Oyun parkında yalnız başıma diğer çocukların oyununu seyrediyordum. Keti'nin onlar gibi olmadığına emindim, ikna etmiştim ama öyleydi anlaşılan. Eğer o gece barda Keti ile tanıştığımda onlar da olsalardı bir şey değişir miydi? Sanmam. Birlikteliğimizi hiçbir şey engelleyemezdi. Keti'yi gördüğüm andan itibaren kaderim çizilmişti. Ne yapmalıydım? Elbette onunla yüzleşmeliydim. Gördüğüm her şeyi anlatmalıydım. İnkar edecekti. Yoo. İnkar etmeyecek bence. Yani aşikar. Bilmiyorum, yanlış anladım falan der en kötü. Bilmiyorum. Göreceğiz. Yazarımız ne düşündü acaba? <laughs> Gelecek hakkında ne diyalog sunacak bize? Saçma sapan bir cümle kurdum.
İnkar edecekti. Sonra umutsuz bir durum olduğunu görünce gerçeği Allah Allah hasbinallah. Bir saniye ben bunu düzelteceğim yine elimden geldiğince. Neyse bakalım %80 yaptım şarjını, yine şarja taktım ki bakalım göreceğiz. Ayı kapanmasın. Bu iPhone 11 olduğu için bunda hep açık özelliği yokmuş. iPhone 14'ten sonra hep açık ekran özelliği başlıyormuş. Yani herhalde muhtemelen hep şarjımın %80 falan olması gerekiyor. %80. Neyse göreceğiz bakalım. Neyse ben de <laughs> neyse. Elbette onunla yüzleşmeliydim. Gördüğüm her şeyi anlatmalıydım. İnkar edecekti. Sonra umutsuz bir durum olduğunu görünce gerçeği itiraf edecek. Pişmanlıkla ayağıma kapanacaktı. Onu affetmem için yalvaracaktı değil mi? Ya yalvarmazsa ya umursamazsa ya gülerek dönüp giderse o zaman ne olacaktı? Kaybedecek daha fazla şey olan bendim elbette. Keti toparlanırdı. Bir çivi kadar sert olduğunu söylemeye bayılırdı. Hiç belli olmaz o işler canım. Öyle bir ayağa takılır ki yani bilmiyorum. Ayağa kalkar üstün. Çünkü dürüst bir davranış değil işte klasik. Ayağa kalkar üstündeki tozu silkeler ve beni unuturdu ama ben onu unutamazdım. Nasıl unutabilirdim? Ketisiz geçmişte çektiğim o boş yalnız varlığa geri dönerdim. Bir daha asla onun gibi biriyle tanışamaz, o bağı kuramaz ya da başka biri için o derinlikte bir his yaşayamazdım. O benim hayatımın aşkıydı. Aa, millet neler neler yaşıyor be gülüm ya. Sen mi atlatamayacaksın? Zaten başında Alicia denilen salya akıntısı var kızımız. Neyse. <laughs> Bir daha asla onun gibi biriyle tanışamaz, o bağı kuramaz ya da başka biri için o derinlikte bir his yaşayamazdım. Ben de manyak gibi sürekli ekrana bakıyorum. O benim hayatımın aşkıydı, o benim hayatımdı ve ben ondan vazgeçmeye hazır değildim, henüz değil. Beni aldatmış olmasına rağmen hala onu seviyordum. Normal şu anda, normal duygular yani. Belki de gerçekten deliydim. Yukarılarda bir yerlerde yalnız bir kuş ötünce irkildim. Durup bakındım. Zannettiğimden daha uzağa gitmiştim. Ayaklarım beni nereye götürdüğünü şaşarak fark ettim. Ruth'un evinin birkaç sokak yakınına gelmiştim. Sıkıntıya düşünce bilinçsizce hiç niyetim olmadığı halde eski terapistime gitmiştim. Geçmişte de pek çok kereler yaptığım gibi kapısına gidip kapısını çalıp yardımını istemiş olmam ne kadar mutsuz olduğumun bir kanıtıydı. Bir birden neden olmasın diye düşündüm. Evet, kesinlikle çok amatörceydi ve hiçbir şekilde yakışık almıyordu ama umutsuzdum. Ve yardıma ihtiyacım vardı. Yardıma ihtiyacın varsa yardım isteyeceksin. Bu kadar net. Ben yapmadım. <laughs> Yapın. Yardım istemek çok güzel bir şey. Varsın reddedilmek uğruna bence yardım istemek çok güzel bir şey. Şahane. Her zaman herkes her şeyi tek başına halledemiyor bu hayatta. Ben yaparım, ben yaparım. Yani ben mesela kendimi Amazon kadını ilan etmiştim bir ara. Ki hala da öyle az buçuk öyle bir şeyim var. Yardım istememe gibi huyum var ama hiçbir halta yaramıyor. Hiçbir halta yaramıyor. Olduğun yerde löpçük gibi kalıyorsun. Evet, çok da erkek olmaya gerek yok kadınlar, hatunlar, size söylüyorum. Tabii ki kendi ayaklarımız üzerinde duracağız.
Yapabildiğimiz en iyisi ama neyse işte anladınız. Çok da hayat dersi vermeme gerek yok yani. Hani naçizane diyelim. Ay ben nerede kaldım? Yardıma ihtiyacım vardı. Ne olduğunu anlamadan kendimi Ruth'un yeşil kapısının önünde elimi kaldırmış zil çalarken buldum. Kapıya cevap vermesi birkaç dakikasını aldı. Holde bir ışık yandı ve Ruth zinciri yerinde tutarak kapıyı araladı. Daha yaşlı görünüyordu. Artık 80'lerine gelmiş olmalıydı. Hatırladığımdan daha ufak ve kırılgan görünüyordu. Biraz daha kamburdu. Uçuk pembe bir geceliğin üzerine gri bir hırka giymişti. Merhaba dedi gergin bir sesle. Kim o? Merhaba Ruth diyerek ışığın altına geçtim. Beni tanıdı ve şaşkınlıkla baktı. Theo, sen burada ne? Nokta nokta nokta. Gözleri yüzümden, yanlarından kan akan parmağımdaki baştan savma bandaja baktı. İyi misin? Pek sayılmaz. İçeri girebilir miyim? Girebilir miyim? Seninle konuşmam gerekiyor. Ruth hiç tereddüt etmedi. Sadece endişeli görünüyordu. Gürültü. Başını salladı. Elbette gel içeri. Zinciri çıkarıp kapıyı açtı. İçeri girdi. 8 bitti. Hızlıca devam ediyorum. Saat kaç? Tamam. 9'da okuyayım, editleyeyim. Doğa falan uyanır muhtemelen. Ruth beni salonuna alırken çay diye sordu. O da her zamanki gibi tam hatırladığım gibiydi. Halı, ağır perdeler, şöminenin üzerindeki gümüş saat, sandalye, rengi solmuş mavi kanepe. Anında rahatladığımı hissettim. Ay evet ya, insanın konfor alanını bulması herhangi bir yer olabilir, herhangi bir mekan olabilir. İnsanın rahat ettiği yer çok önemli ya. Vallahi. Sen bir yere gidince böyle kendini huzurlu hissediyorsun, mükemmel bir şey o. Böyle tedirgin tedirgin oturmayı hiç sevmem hiçbir yerde. Zaten kimse zorla oturtmaz da. Olsun. <laughs> Ay sürekli de bir hayat dersi verme çabası. Hayat dersi değil de sürekli bir aralara bir şeyler ekliyorum. Anda rahatladığımı hissettim. Açıkçası dedim, daha sert bir şey de içebilirim. Bana kısacık çok keskin bir bakış attı ama yorumda bulunmadı. İstediğimi reddetmedi ki %50 öyle yapacağını düşünmüştüm. Bir bardak şeri doldurup uzattı. Kanepeye oturdum. Alışkanlıkla terapilerde hep oturduğum yere oturmuştum. Koltuğun en soluna. Kolumu koltuğa dayamıştım. Parmak uçlarımın altındaki kumaş aralarından bulunduğu pek çok gergin hastanın oynaması sonucu iletmişti. Ay, ne diyorum ben ya? Yanlış okuyorum. Parmak uçlarımın altındaki kumaş aralarında bulunduğum pek çok gergin hastanın oynaması sonucu incelmişti. Ha, koltuk incelmiş hastaların oynamasından. <laughs> Bir yandan oraya bakıyorum. Şeriden bir yudum aldım. Ilık tatlı ve biraz da ilaç tadındaydı ama Ruth'un beni seyrettiğini bilerek tek seferde yuvarladım.
Bakışı netti ama ne ağır ne de rahatsız edici bakıştı. 20 yıldır Ruth bana bir kez bile kendimi rahatsız hissettirmemişti. Sherry'i bitirene kadar bir kez daha konuşmadım. Burada elimde bir bardakla oturmak bana tuhaf... Burada bir diyalog var, pardon. Burada elimde bir bardakla oturmak bana tuhaf geliyor. Hastalarına içki ikram etmediğini biliyorum. Niye yavaş yavaş okudum böyle? Sen artık benim hastam değilsin. Sadece bir arkadaşsın ve görünüşe bakılırsa dedi kibarca ekledi. Şu an bir arkadaşa ihtiyacın var. Okuyamıyorum resmen. O kadar kötü mü görünüyorum? Maalesef. Ciddi bir durum olmalı yoksa böyle davetsiz gelmezdin. Gelmezdin hele gecenin 10'unda. Haklısın, ben başka bir seçeneğim yokmuş gibi hissettim. Ne oldu Theo? Sorun ne? Sana nasıl anlatacağım bilemiyorum. Nereden başlayacağım bilmiyorum. En baştan başımla onayladım. Oo, yandık büyük, büyük ihale. Ruth, zavallı kadıncağız. Derin bir nefes alıp başladım. Her şeyi anlattım. Bilmiyorum ya, yasak mı değil mi ama işte o ot. Yeniden başlamamı, gizlice içişimi ve Cat'in impostalarını ve ilişkisini nasıl keşfettiğimi hızlı hızla nefes almadan göğsümden atmak istercesine anlattım. Kilisede itiraftaymışım gibi geldi. Ruth ben bitirene kadar hiç bölmeden dinledi. İfadesinden bir şey anlamak zordu. Sonunda olanlara çok üzüldüm Theo. Bu kadar dermiş, çok üzüldüm. Kusura bakma, yardımcı olamayacağım. Sonuçta arkadaşız. Ben seni şu an psikoterapist miydi? Psikoterapistin değilim. Cat'inin senin için ne ifade ettiğini çok iyi biliyorum. Onu ne kadar sevdiğini biliyorum dedi. Evet K diye durdum. Adını söyleyemedim. Sesim titriyordu. Ruth hemen fark etti ve kağıt mendil kutusunu uzattı. Seanslarımız esnasında böyle yaptığı zamanlarda kızar, beni ağlatmaya çalışmakla suçlardım. Genelde başarılı olurdu ama bu akşam değil. Bu akşam gözyaşlarım dolmuştu. Bir buz deposuydum. Katie ile tanışmadan önce uzun zaman Ruth'a gitmiştim ve ilişkimizin ilk 3 yılında da terapiye devam etmiştim. Katie ile ilk beraber olmaya başladığımda Ruth'un verdiği tavsiyeyi hatırlıyorum. Sevgili seçmek, terapist seçmeye benzer <laughs> demişti. Kendimize sormamız lazım. Bana karşı dürüst davranacak biri mi? Eleştiri dinleyebilecek, hata yaptığını kabul edebilecek ve imkansız olan için söz vermeyecek biri mi? Ha. O zaman bunu Katie'ye anlatmıştım ve o da bir anlaşma yapmamızı önermişti. Birbirimize hiçbir zaman yalan söylemeyeceğimize söz vermiştik. Ama olmadı bak, olmadı. Ama bilemiyoruz ya, bakalım ne diyecek Katie, konuşacak mı, ne olacak? Ay niye uykum geldi benim, uyudum da güzel halbuki. Hiçbir zaman mış gibi yapmayacaktık. Her zaman doğruları söyleyecektik. Ne oldu dedim. Ne oldu dedim. Ne oldu dedim. Nerede yanlış yaptık? Ay açamadım.
Ruth konuşmadan önce tereddüt etti. Söylediği şey beni şaşırttı. Bence cevap biliyorsun. Sadece kabullenmen gerekiyor. Başımı sallayarak bilmiyorum dedim. Bilmiyorum. Öfkeli bir sessizliğe gömüldüm ama bir anda zihnimde Kathy'nin o e-postaları yazdığı anların resmi canlandı. Ne kadar... <laughs> Arada bakıyorum ya. Ne kadar tutkulu, ne kadar istekliydi o metinler. Sanki bu adamla ilişkisinin gizli doğası yüzünden onları yazarken bile coşuyordu. Yalan söylemekten ve arkamdan iş çevirmekten hoşlanıyordu. Rol yapmak gibiydi, sadece sahnede değil. Sonunda galiba sıkıldı dedim. Neden böyle söylüyorsun? Çünkü heyecana ihtiyacı var, dramaya. Her zaman öyleydi. Bir, bir zamandır şikayet ediyordu. Artık eğlenmediğimizden yakınıyordu. Ama zaten hatun sürekli çalışıyor. Ne ara eğleneceksiniz? Yani öyle bir vakit mi sundu sana da? Ben de <laughs> normalde kadın tarafındayım ama bilmiyorum ki şimdi ben de yargısız infaz yapmayayım. Şimdi iki tarafı da dinlemek lazım. Doğru. En mantıklısı. Her zaman stresli olduğumdan, çok fazla çalıştığımdan yakın bir zamanda bununla ilgili kavga etti. Sürekli havai fişek lafını kullanıp durdu. Havai fişek mi? Aramızda olmadığıyla ilgili. Anladım. <laughs> Yalnız orada da hmm yazıyormuş, ben hmm yaptım. Bununla ilgili daha önce konuşmuştuk değil mi? Havai fişek hakkında mı? Aşk hakkında. Nasıl bazen aşkı havai fişekle karıştırdığımız hakkında. Drama ve işlevsizlik hakkında. Gerçek aşk çok sessizdir, sakindir. Ha, bunların seks hayatı mı bitti acaba? Hani ondan kaynaklı mı? Bilmiyorum ki. <laughs> Herhalde ondan kaynaklı. Yani çoğu ilişkiyi yürüten o ya. Yani işte öyle diyen çok fazla var. Kelimenin tam anlamıyla onun sana sevgi verip veremiyor olması başka bir soru. Önümdeki sehpanın üzerinde duran bir kutu mendile baktım. Ruth'un gittiği noktayı beğenmemiştim. Onu hedefinden saptırmaya çalıştım. Her iki tarafında suçu var dedim. Ben de ona yalan söyledim. Otla ilgili. Ruth kederle gülümsedi. Başka bir insanla cinsel ve duygusal olarak birlikte olarak aldatmanın arada bir ot içerek sarhoş olmakla aynı seviyede olup olmadığından emin değilim. Bence çok farklı bir insan tipini gösteriyor. Sürekli ve iyi yalan söyleyebilen birini, hiç pişmanlık duymadan eşini aldatan birini. Bunu bilmiyorsun derken hissettiğim kadar acınası haldeydim. Belki de kendini çok kötü hissediyordur. Ama bunu söylerken bile inanmıyordum. Ruth da inanmıyordu. Sanmam dedi. Bence bu davranışı onda davranış bozukluğu olduğunu gösteriyor. Empati, dürüstlük ve iyilik hisleri yok. Sende olan bütün özellikler. Başımı salladım. Bu doğru değil. Doğru Theo. Sence de daha önce bunu yaşamadın mı? Kathy'yle mi yani? Ruth başını salladı. Onu kastetmiyorum. Aileni kastediyorum. Daha küçükken eğer bir çocukluk dinamiği varsa burada tekrar yaşıyorsun. Evet. Kaos nereden çıktı? Evet, insan doğduğu ev kaderindir <laughs> lafı birazcık bazen eğer ona sürüklendirirsen kendini gerçekten onu yaşıyorsun. Hep o mottoyu, hep o bilinçle hayatını devam edersen gerçekten geçmişteki hayatın neyse, hani iyi ya da kötü fark etmez, hayatına çekiyor insan bunu.
Doğru bir tespit. Ama bunu yapmamak kişinin elinde, bizim elimizde. Yapmaya da biliriz. Çünkü evren bize her şekilde her imkanı, her isteğimizi veriyor. Yeter ki isteyelim. <laughs> Ben burada kitabı kapatıp <laughs> gerçek hayata dönermişim. Neyse. Neredeydi? Davranışları öngörülmeyen... Ha pardon. Eğer bir çocuk dinamiği varsa burada tekrar yaşıyorsun. Birden kızarak hayır dedim. Katie ile olan şeyin benim çocukluğumla hiçbir ilgisi yok. Gerçekten mi? Ruth inanmıyor gibi görünüyordu. Davranışları öngörülmeyen, duygusal olarak yakınlaşmayan, sevgi ve iyilik göstermeyen birini mutlu etmeye, sevgisini kazanmaya çalışmak eski bir hikaye değil Theo. Tanıdık gelmiyor mu? Yumruğumu sıktım ve konuşmadım. Ruth tereddüt ederek devam etti. Ne kadar üzgün olduğunu biliyorum ama bu üzüntüyü Katie ile tanışmadan çok önceden beri hissetmiş olma ihtimalini <coughs> düşünmeyi isterim. Ay ağzım kurudu. Bak, 1,5 sayfa daha var. Pek çok yıldır taşıdığım bu bir üzüntü bu. Biliyorsun Theo, kabullenmesi en zor şeylerden biri en çok ihtiyacımız olduğu zaman sevilmemiş olduğumuzdur. Maalesef ki. Sevilmemiş olmanın acısı berbat bir histir. O yitiklik. Aileden bahsediyorum. Çok kötü bir şey. Devam işte o. Sürekliliği oluyor bazen maalesef ki. Elbette haklıydı. İçimdeki ihanetin yarattığı o nahoş hisleri, berbat kalp sancısını anlatabilmek için doğru kelimeleri arıyordum. Ruth'u bunları söylerken duymak, sevilmemenin acısının nasıl büyük bütün bilincime yayıldığını, geçmişinin, şimdinin ve geleceğimin hikayesi olduğunu gösteriyordu bana. Mesele sadece Katie ile ilgili değildi. Babam ve çocukluğumda yaşadığım terk edilmişlik hissiyle ilgiliydi. Sahip olmadığım her şeyle ve kalbimde bir yerde hiçbir zaman sahip olamayacağımı bildiklerimle ilgili kederdi bu. Ve Ruth bu yüzden Katie'yi seçtiğimi söylüyordu. Babamın değersiz ve sevilemez olduğum konusunda haklı olduğunu kanıtlamak için bundan daha iyi bir yol var mıydı? Beni hiçbir zaman sevmeyecek birini seçmekten daha iyi bir yol var mıydı? Çok güzel. Güzel bir yere varıyoruz. Başımı ellerimin arasına gömdüm. Yani bütün bunlar kaçınılmaz mıydı? Bu hali benim hazırladığımı mı söylüyorsun? Ay, pardon, bu bir diyalog. Yani bütün bunlar kaçınılmaz mıydı? Bu hali benim hazırladığımı mı söylüyorsun? Tamamen umutsuz bir vaka mıyım ben? Umutsuz değil. Artık babanın vicdanına kalmış bir oğlan çocuğu değilsin. Artık bir yetişkinsin ve seçme şansın var. Aynen de benim dediğim gibi seçme şansımız var şekerler. Her zaman. Çok da yası devam ettirmemek lazım. Yassa yas, travmaysa travma. Yani bir şekilde onunla geçmiyor hayat. <laughs> Bugün benim konuşma günüm. Bugün içimdekileri dökeceğim.
Ya bunun ne kadar değersiz olduğunu teyit edecek bir ispat olarak kullanırsın ya da geçmişle bağını koparırsın. Aynı şeyi tekrar tekrar yaşamaya bir son verirsin. Ama bu çok zor bir iş tabii ki. Bu herkesin yapabileceği bir şey değil. Nasıl? Onu terk mi etmeliyim? Çok zor bir durumdasın bence. Ama onu terk etmem gerektiğini düşünüyorsun değil mi? Dürüst olmayan, inkarla ve duygusal olarak hor görülmeyle dolu bir hayata geri dönemeyecek kadar çok çalıştın ve uzun bir yol kat ettin. Sana daha iyi davranan, çok daha iyi davranan birini hak ediyorsun. Söyle Ruth, hadi söyle. Sence onu terk etmeliyim? Ruth gözlerimin içine baktı. Gözlerimin içine baktı. Bakışlarımız kilitlendi. Bence terk etmelisin dedi. Ve bu senin eski terapistin olarak söylemiyorum. Ve bunu senin eski terapistin olarak söylemiyorum. Eski bir arkadaş olarak söylüyorum. İstiyor olsan bile ona geri dönmemelisin. Belki bir müddet. Bu çok güzel bir ilişki şeyi bu. Bakınız birçok kişiye örnek olsun. Belki bir müddet daha ilişkiyi sürdürebilirsiniz ama birkaç ay içinde yeni bir şey olur. Aynen. Ve kendini yine bu kanepenin üzerinde bulursun. Kendine karşı dürüst ol Theo. Bu durumla Katie hakkında da yalanlar ve doğru olmayan üzerine inşa edilen her şey sana uzak olacak. Unutma, dürüst olmayan bir aşka aşk demek haksızlıktır. <laughs> İç çektim, içim boşalmıştı, bunalmıştım ve çok yorgundum. Normal ama. Teşekkür, bu yeni bir diyete başlar gibi bir süreç esasında. Çok zor oluyor. İnsanı çok sarsıyor. <laughs> Sustum. Teşekkürler Ruth. Dürüstlüğün için benim için çok önemli. Çıkarken Ruth bana kapıda sarıldı. Daha önce hiç yapmamıştı. Kollarımın arasında kırılacak gibiydi. Kemikleri çok narindi. Belli belirsiz çiçeksi, çiçeksi kokusu ve hırkasının yününe doğru nefesim verdim. Yine ağlamaklı oldum ama ağlayamadım ya da ağlayamadım. Ama ağlamadım ya da ağlayamadım. Oradan uzaklaştım ve arkama bakmadım. Eve gitmek için otobüse bindim. Cam kenarında oturup dışarı bakarken Katie'yi düşündüm. Beyaz tenli o güzel yeşil gözleri. Müthiş bir özlem içimi doldurdu. Dudaklarının tatlı tadını, onun yumuşaklığını özlüyordum. Ama Ruth haklıydı. İçinde dürüstlüğün olmadığı bir aşka aşk demek haksızlıktı. Eve gidip Katie ile yüzleşmem gerekiyordu. Onu terk etmem gerekiyordu. Evet. Değil mi? 9'u bitirdik biz. Aynen. Allah'ım artık neye varacaksa varsın. Yani muhtemelen hepsi bağlanacak birbirine. Yani Alicia'dan da belki Alicia ile alakalı ne olacak? Alicia nerede? Elif yok. <laughs> Bunlara da dönelim bir ara inşallah. Dur bakalım. Bunların da psikolojisi bir şeyler olacak herhalde ki. Gidişatla birleşecek falan filan. Neyse ben saat 11 bir şeyler yiyeyim. Edit yapayım, yükleyeyim. Doğa bakalım. Doğayla gidişata göre bugün kesinlikle yani devam ederim. Merak etmeyin. Yani bir aksilik olmazsa olursa zaten şeylere yazıyorum gönderi kısmına. Hadi görüşürüz.